Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Bugün yılın son günü olduğu için Brawl Stars'ı Edgar'la oynuyorum. Edgar zaten atkılı karakter. Kar yağıyor. Arkada da kar taneleri var. Arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğen, beğenip kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar zili açmadıysanız bildirimler gelmiyordur. Hemen ölmem inşallah. Hayır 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 hayır. Atlamayacağım ben. Hemen şuraya atlayacağım. Ah be. Neyse. Hemen oynayalım. Arkadaşlar bir de umarım ki yeni yıl yeni yıl daha iyi geçer. Yani iki bin yirmi bir daha iyi geçer. Yeni yılınızı kutluyorum. Arkadaşlar öldüm. Tekrar oyna diyeceğim bu kez. Şunu öldürürüm inşallah. Ö- ölmedi ya. Onuncu olduk. Tekrar oyna diyelim. Hemen şu Colette'yi öldürebilir miyiz? Öldüremeyiz. Ortaya da alacağım. Ya inşallah ortadan biri çıkmaz derken adam çıktı. Hemen tekrar oyna diyelim. Bu kez ortaya da almayacağım.
Şöyle ortaya zaten adam gitti. Şu gelsin bana. Ah be. Oyunu biliyor arkadaşlar şu. Öldü ama. Vuracak o kesin. Yok gitmeyeceğim. Canı fazladır onu şimdi. Şöyle, aha. O Max'i alamam ya. Çok zor olamam. Şunları niye, niye de almayacağım? Şöyle atlayalım hemen. Hayır. Neyse. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'taki detaylar videosu, yani detayları gösterme yani gösterme videosu için yani yakında detaylar da gelecek. Yani detay serisi. Sizden gelen yorumları da alacağım. Kendi bildiklerimi de alacağım. Aldım onu hemen. Hayır. Oh be. Arkadaşlar bir de I D'mi göstereceğim bu oyundan sonra. Oradan da bana arkadaşlık isteği atıp haritalarınızı gösterebilirsiniz. Hemen çıkayım. Arkadaşlar şuraya şu I D'yi yazın. Mesela yazıyorum ben kendiminkini. Arkadaşlar benim I D'm bu. Arkadaşlık gidiyorum ama kendime ekledim. Bak kendini arkadaş olarak davet edemezsin diyor. Arkadaşlar öyle yazarak bana istek atabilirsiniz. Sizinle de oynarım. Hayır. Edgar çok güzel oynamak gereken bir karakter değil ya.
Edgar çok, yani mesela ya yükü fazlaysa ya da ya da seviyesi fazlaysa alabiliyor. Ama Edgar'ın canı çok az ya. Arkadaşlar bir de Edgar oynadığım videoyu izlemek için i köşesine koyarım. Şimdi başka karakter alacağım. Spike alacağım. Arkadaşlar Spike yedinci seviye olacak. Ve arkadaşlar full aynı karakteri kasma videoları gelecek. Mesela ismi full time o karakter. Yani o karakterin adı neyse, mesela Crow. Full time Crow. Hemen şöyle şey yapalım. Şu adam şey yapıyor. Takım yapıyor ama olmayacak. Hemen şunu, ah be, öldüremedim. Hemen. Hayır. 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 Hemen öldüremedim. Aha, öldün sen. Sen öldün. Aa, ölmedi. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar yeni yılınızı tekrardan kutluyorum. Mutlu, mutlu ve sağlıklı senelerinizi diliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapıp bildirimleri açıp beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Buralardan başka videolarımı seyredebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.